They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell?
Günaydın. Yine bu kapının önündeyim, görüyorsunuz. Yine kapının önünden size <laughs> sesleniyorum. Burası, burası benim bildiğiniz gibi artık çekim <laughs> alanım gibi bir şey oldu. Burası benim balkonum. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizinle beraber okula vizelere hazırlanmaya gidiyoruz. O zaman gelin güzel bir hazırlanalım. Sonra gelin okula gidelim. Orada birazcık zaman geçirelim. Hadi. Hadi gidelim. Saçlarımı bir toplayayım. Islak şu an gözüme girdi. Gözüme girdi. Saçlarım şu an ıslak. Heh, şöyle bir toplu kalsınlar. Cildimi nemlendirdim ama yine nemlendireceğim. Nemlendirmek önemli. Hazırlanıp vizelere hazırlanacağım. Belki azıcık hani şey yaparız. Bölüm hakkında biraz tanıtım. Ne dersiniz? İster misiniz? <laughs> Aklımda öyle bir plan var çünkü bugün hem sınavlara çalışıp hem bölümümüz hakkında bilgi olmak isteyenlere bilgi vermeyi düşünüyorum yani. Bildiğimiz kadar. Kızları, iki arkadaşım gelecek bildiğim kadarıyla. Onlarla ders çalışacağız. Onlarla da sohbet ederiz bölüm hakkında. Ne dersiniz? Hı? Bence güzel olur. Bence güzel bir gün bizi bekliyor. Heh. Şöyle bakayım. Nemlendirdim. Bunu kullanıyorum bugün. Şimdi süngerimi böyle önce ıslatıyorum. Çünkü ıslak olunca her zaman daha güzel yayılıyor. Bilin, bilginize yani. Gözaltı kapatıcısı süreceğim. Biliyorsunuz hepiniz bu Beaulis, konuşamamış olabilirim. Beaulis markası. Gratis'in bir markası var. Ben bunu kullanıyorum. Hatta bunu önerdim, tavsiye bile ediyorum. Kullanabilirsiniz. Bu çok güzel kapatıyor. Ben bundan memnunum. Bu ikinci, üçüncü falan yani düşünün siz kullandığım. Ve bayağı kapatıyor yani. Ben memnunum. Şöyle rastgele sürüyorum. Ben bunu yine yayayım. Bunu yayıp geleyim, tamam mı? <laughs> Her şeyi sürüyorum. Şimdi hızlı bir şekilde yani farı da süreyim. Rimel çekeyim ve gidelim. Hazırlanalım yani, okula geçelim bir an önce. Çünkü arkadaşım okulda bekliyor. Buradan ona sesleniyorum. Özür dilerim seni beklettiğim için Yasemin. <laughs> Ama birazcık bekleyeceksin. <laughs> Şimdi o zaman far süreyim, rimel süreyim, geçelim, hazırlanalım, üstümde giyineyim, gidelim. Tamam. O zaman ben bunları halledeyim hızlı bir şekilde. Okulda görüşürüz. Bay bay. Şimdi okulda görüşürüz dedim ama ben size daha önce ne, yanıma neler alacağımı söylemedim. Şimdi bugün farmakoloji ve anatomi çalışmayı düşünüyoruz. Radyolojik anatomi daha doğrusu. Hazırlandım. Çantama da o notlarımı koyayım. Okula geçelim. Olur mu? Bence olur. <laughs> Hadi geçelim.
Şunu alayım. Lazım olur çünkü not çıkartırken ben genelde yapıştırıcı kullanıyorum. Notları alırken oraya buraya. Ee, bir dosyam olacaktı. Benim dosyamın içindeydi farmakoloji notlarım mı? Burada. Sırt çantası mı alsam acaba? Elime bunları mı alsam? Ama o zaman bu kalıyor. Sırt çantası en iyisi değil mi? Bence de. Sırt çantasına bunları koyayım. Üstüme giyineyim ve çıkalım. Tamam. Bay bay. Sonunda hazırım. Ayaklarıma bakmayın. Bu pantolonu giydim yandan yırtmaçlı. Üstüme de ablamın bu aldığı tatlış pembe kazağı giydim. Bunu Zara'dan almış. Ben çok beğendim. Duruşu bu şekilde. Bu pantolonuma çok güzel yakıştı. Şimdi o zaman beraber okula geçelim. Saçlarımı biraz kurutayım. Parfüm sıkayım. Ve okulda görüşürüz. <laughs> Bye bye. Okula geldik. Farmakoloji çalışacağız. Duyuyorlardır inşallah bizi.
Zannetmiyorum.
Ay, biraz vizeler başlıyor ya. O kadar kalabalık ki okul, anlatamam. Yasemin bana niye öyle bakıyorsun? Bir defa <laughs> video çekiyormuşum gibi. Neyse o zaman biz ders çalışmaya başlayalım. Sonra yine videoya devam ederiz. Hadi başlayalım. İlaç nedir? Bunu kesin sorar. İşaretle. Çiz hatta renkli kalemle çiz. Su, tuz, mineraller falan filan. Bunlar hep bitkisel maddeler olduğu için bunlar ilaç değildir. İlaçların sınıflandırılmasında da şeyleri sorar mesela. Etki yerlerine göre, kullanım amaçlarına göre. Bunları full sorabilir. Ders çalışmaya geldik. Bugün farmakoloji çalışıyoruz. Zaten çalıştığımızı gördünüz. Video çektik. Kahve aldık kendimize. Birazcık bölüm hakkında konuşalım. Sonra derse geçelim bence. Ne dersin? Önümde sorular geldi. Bölümün hakkında bize bilgi verir misin?
Ben
Sana <laughs> genelde böyle sorular bana geldiği için ben şey video çekmeyi düşünüyordum aslında bölüm hakkında. Çünkü birçok kişi radyoloji deyince ne iş yaptığını bilmiyor. Radyoloji teknisyenliği daha doğrusu. Annem bile geçen şey diyor. Film çekiyor.
<laughs> Düğmeye basıp gidiyor.
<laughs> Düşünün, film çekiyor diyor. Evet, düğme bir tane söyledi ya, sizin de tek göreviniz düğmeye basmak değil mi dedi.
Kesin öyledir. <laughs>
Röntgendeydim. Gel böyle, ben şok geçirdim. Sen bizim mesleğimizi mi küçümsedin? <laughs> Mesela biz genelde hangi bölümlerde çalışıyoruz? Şeyde röntgen, tomografi, M R, anjiyo, Sonra ne vardı? Ee, şey, ameliyatlarda da flo-, floroskopi mi? Yok. Ameliyatlarda da şey vardı. Çekim yapıyoruz.
Portable.
Portable'ımız var. Yani bayağı bir çalışma alanı geniş bir bölüm aslında birazcık radyoloji. Sadece ataması olmadığı için.
<laughs> Aynen.
Çok tercih edilir mi edilmez mi orası şeyde.
Herkese çok.
Mesela dersleri genelde şey soruyorlar bir de. Dersler zor mu? Yani bu birazcık insandan insana da değişir.
Ezbere dayalı.
Bana göre çok zor değil ama yine de birinci dönem beni zorladı mı? Evet zorladı. Çünkü online'da birçok şey hocaya sormamız gerekirken soramıyorduk. Kendi kafamıza kalıyorduk. Birbirimize soruyorduk mesela. Şu neydi bu neydi diye.
Aynen.
Böyle bir bölüm aslında. Çok zor değil. Dersler de çok zor değil. Mesela bu benim ikinci senemiz ikimizin de. Ve şu an farmakoloji dersi bizi biraz zorlasa da <laughs> tam gaz devam ediyor. Ders çalışmaya geldik. İşte bizim bölümümüz bu kadar. <laughs> Sen bir şeyler söylemiyorsun çünkü utanıyor. O zaman biz ders çalışmaya devam edelim. Sonra tekrar konuşuruz. Bir kapanış yaparız. <laughs> Tamam.
Aynen.
Görüşürüz. Bay bay. Merhaba. Bugün de yine sizleyim. Biliyorsunuz yaklaşmakta olan vizelerime çalışmaya başladım. Pazar günü olan anatomi sınavına başladım. Hocanın verdiği çıktıları çıkartıp böyle kesip deftere yapıştırdım çünkü anatomiyi ancak bu şekilde anlıyorum. Neyse, lafı uzun tutmayayım yani. Okulda çalıştığım arkadaşımla farmakoloji dersiydi. Şimdi evde anatomiye çalışıyorum ve sırayla tüm dersleri çalışacağım. Benimle beraber vize haftasına hazır mısınız? Bence hazır olun. Çünkü ben hazırım. Sizleri de yanımda alıyorum. Beraber sınavlara gireceğiz. Sınavlara çalışacağız. Sınavları atlatacağız. Hep beraber olacağız. O yüzden bu aşamada hep benimlesiniz. Sizden bayağı destek bekliyorum burada. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz. O zaman ders çalışmaya geçelim. Hadi.
Merhaba. Sabah çalışıyordum. Ders. Oturdum hatta size video çektim, konuştuk falan derken çalışamadım. O ara ablam geldi. Sadece böyle kesme notlarımı böyle kesip şu hale getirdim. Bunlara çalışıyorum. Şimdi bunları yapıştırıp önemli olan hocanın son derste üstünde durduklarını işaretleyip ezber yapmayı planlıyorum. Yani bu gece size ve bana uyku yok. Vizelerden dolayı. Bu yüzden kendime bitki çayı yaptım. Saçım başım dağılmış bir şekilde vizeleri hazırlıyorum. Birinci sınıfın ikinci döneminde radyolojik anatominin birincisini aldım. O yüzden hoca onun devamını soracak. Ona birkaç konu ekleyip soracak. O yüzden biliyorum, bilgilerimi sadece birazcık tazeleyeceğim. Bir de son eklediği konuyu tekrar edip ezber yaparsam benim için daha iyi olacak. Bu yüzden şimdilik notları yapıştırıp önemli yerleri üstüne çizip çizip ezber yapacağız. Başlayalım. Belki bitki çayını kahveye bile çevirebiliriz ilerleyen zamanlarda. Şu an saatimiz yirmi iki kırkı gösteriyor. Başlayalım, ders çalışmaya devamı gelsin. <laughs> Radyolojik anatomi notlarımı göstereyim. Böyle şekilde. Bunları yapıştırıp yapıştırıp çalışıyorum. Üstüne önemli olan yerlere ok çıkartıp çalıştırıyorum. Şey yapıyorum, yazıyorum. Çünkü anatomi yazarak öğrenilen bir şeymiş. Onu anladım. Daha şey yapıyorum. Müzik çalıyor arkadan. Hem çok sıkılmıyorum hem ezber yapmama yardımcı oluyor birazcık müzik, motive oluyorum. Bu yüzden müziği seviyorum. <laughs> O zaman çalışmaya başlayabiliriz. Yıkılmadım ama ayakta da hiç değilim, biliyor musunuz? Şöyle beni şuraya koyun. <laughs> Ağlayarak ders çalışacağım. Çünkü yarın sınavım var ve radyolojik anatomi sınavım var. Ölüyüm. Bildiğiniz ölüyüm ya. Ve ben biliyorsunuz yine ben bildiğiniz gibi geç çalışmaya başladım. O yüzden şunlara genel bir tekrar yapacağım. Bir ezber yapacağım. Eksiklerimi önce bir tamamlayayım. Sonra direkt oturup ezbere başlayacağım. Günaydın. Saçlarımı yıkadım. Şimdi bunları böyle bir şekillendireceğim. Okula geçeceğiz sonra. Birazcık ders çalışacağız. Ondan sonra saat beşte anatomi vizem var. Ona gireceğiz. O zaman hadi geçelim.
Şimdi şöyle ürünlerimi göstereyim. Bir, bunu kullanıyorum. Saçlarımı şekillendirmek için bakım, yani bakım kremi olarak bunu kullanıyorum. İlk aşamada şöyle bir tarakla tarıyorum. Bunu ben marketten aldım. Şok marketten rastgele. Bulduğum bir tarak, çok arıyordum aslında bunu. Trendyol'da falan arıyordum hatta. Ama şokta görünce kaçırmadan almak istedim. Önce bununla tarıyorum. Sonra bunu sürüyorum. Şekillendirici kremimi ve e, bu Elidor'un yine Hindistan cevizi yağını sürüyorum. Son olarak da uçlarına bu herhangi bir saç köpüğünü uçlarına doğru yedirerek kullanıyorum. Bu üç ürün ve bu tarak. Bu tarağı mutlaka alın. Yani bulabilirsiniz belki marketlere çünkü geliyor. Bakın tararken o kadar güzel bir his veriyor ki acıtmıyor bile yani. Böyle oldum. Çantamda notlarım var. Çantamı aldım. İspanyol paça pantolonumu giydim. Ve okulda sınava hazırım. <laughs> Dilekleriniz, iyi dilekleriniz hep benimle olsun. Okulda görüşürüz. Gö- konuşamadım. Okulda görüşürüz. Bay bay. Güneşte hiçbir şey göremiyorum ben.
Neler hissediyoruz?
Çok güneş.
Çok heyecanlıyız.
Bildiğimizi de unutuyoruz gerçekten. Bu köpek bizim okulda değil miydi?
Beynimiz yandı. Bildiklerimi de unutturdun Nafiye, sağ ol. <laughs>
<laughs> Ben zaten herkesi bildiklerini unutturan biriyim. Biliyorsunuz.
Ezberleri bozan Nafiye Kant.
<laughs> Ya of, umarım yüksek alırız var ya, ağlarım. O kadar çok çalıştı bu.
İnşallah.
<laughs> Köpek geliyor.
Yemez seni, küçük o.
O gibi köpeği. Gitti. Heh. <laughs> İlayda hala. Kol kola. Kanka bu şeydeki çok yakışıklıydı. Bir tane bir tane vardı ya o içeride.
Şapkalı olan.
Çok <laughs> Ay burasının ışığı çok güzel. Neyse. Gidelim biraz da sahilde çalışalım. Bye.
Bay bay.
<laughs> Bakın. Neydi? Petrol ofisinden böyle bir şey aldık. Şöyle değişik. Şampanya gibi duran ama şampanya olmayan bir şey bu.
Evet, patlatacağım ver.
Hadi.
Patlatıyoruz. Bir, iki, üç. Ama açmadım ben.
Dur aç. Açsın o onu.
Kral.
Nasıl açtın onu?
<laughs> Normal. Tek tek çıkarsana.
Hadi dök.
Dur ver bana.
Bir de şey, biz fakir olduğumuz için bakın ne oldu.
Üç tane dedim, dört tane vermiş.
Üç bardak alıp paylaştık. Bilip bilip bilmem.
İşte biliyor pozu ver. Yani
Biliyorum arkadaşlar. <laughs>
Hasta ya.
Neyse.
Berfin uyumuş ya. Niye bir anda zoomladı suratını?
Çekme beni.
Beni çek bari.
Ya ezber yapacağız. Saat kaç oldu? altı. Bir saat kaldı.
Ezberlediklerimizi de unutturdum. <laughs> Sus ya.
<laughs> Pozlar. Sınavda şimdi hep onlar aklıma gelecek.
Durum analizi yapıyorum. Bayağıdır sınavlara gir çık. Size ders çalıştığım sistemi video olarak çektim ama asla konuşamadım. Çünkü bayağı sınavlara gir çık derken size video çekemedim. Bugün girişimcilik dersinin sınavından çıktım. Saat birdeydi. Şu an Duru'nun, Duşkam'ın doğum günü var. Buradan onu tekrar kutluyorum. Doğum günü kutlu olsun. Neyse, yarın işaret dili sınavım var ve son sınavımı vizeleri atlatmış oluyorum. İlk önce radyolojik anatomi sınavım vardı. Ona girdim. O yine iyi geçti. Sonra görüntüleme teknikleri vardı. Ona girdim ve aynı gün farmakoloji vardı. Farmakoloji sınavında bildiğim her şey o kadar birbirine girdi. Yapamadım. Artık finalde onu düzeltmeyi düşünüyorum. Bugün girdiğim sınav güzel geçti. İyiydi. Yarınki sınav nasıl olacak bakalım. Benden bu kadar yani. Benim bilgilerim bu kadar. Yarın da son sınava girip çıkacağım. Bu videoyu aslında burada kapatabilirim. Sadece yarın bir sınavım kaldı ve vizelere bay bay diyeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim başta. Umarım benimle beraber ders çalışmak ya da benimle beraber sınavlara hazırlanmak hoşunuza gitmiştir. Eğer gitmişse yorumlara yazalım. Beğenmeyi ve tabii ki de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sizler abone olunca ben büyüyorum, biz büyüyoruz. Umarım beni beğeniyorsunuzdur, videolarımı beğeniyorsunuzdur, çektiğim videoları. Yorumlarda görüşelim. Yorum aklınızda takılan sorular olursa Instagram hesabımı bu altlara bir yerlere eklemiş olacağım. Oradan da bana sorular sorabilirsiniz. Aklınıza takılan bölümüm hakkında bilmek istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa Instagram sayfamdan sorabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, öpüyorum. Ve ben kaçar. Bay bay.